Arkadaşlar en son gelişmeyi anlatmıştık. Şimdi gelişme konusunu pekiştirmek için gelişmeyle ilgili E B A testlerinden bir iki tanesini örnek olarak çözeceğim. Öncelikle altıncı soruya bakıyoruz. Embriyonik tabakalarda doku ve organ gelişimine organogenez denir. Buna göre organogenezle ilgili numaralı bilgilerden hangileri doğrudur? Şimdi organogenez embriyonik gelişimin son aşamasıydı. Bu aşamada ne oluyordu? Hücreler zamanla farklılaşarak doku ve organları meydana getiriyordu. Gebeliğin özellikle üç ayında çevresel etkilerden en yüksek seviyede korunulmalıdır. Evet, bu, bu kavramla alakalı doğru bir ifadedir. Çünkü bu süreçte çocukta çok yoğun hücre bölünmesi olduğu için annenin yediğine içtiğine çok dikkat etmesi gerekiyor. Kullanılacağı her olumsuz madde çocukta e, kötü etkilere neden olabilir. Organlar embriyonik tabakalardan oluşur. Bu da doğru. Hatırlarsınız gastrula evresinde endoderm, ektoderm ve mezoderm dediğimiz üç tabaka oluşuyordu. Bu tabakalardan da zamanla diğer organ ve sistemler meydana geliyordu. Üçüncü öncülde ise gen faaliyeti, hücreler, hücre hareketleri ve hücre etkileşimi gerçekleşir. Gen faaliyeti derken burada farklılaşmayı bahsediyor. Farklılaşma ne demiştik? Her hücrede aynı D N A var ama aktif olan kısımlar farklıydı. Hücre hareketi ve hücre etkileşimleri de zaten bu aşamada nedir? Gerçekleşen olaylardı. O yüzden cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Dokuzuncu soruya baktığımızda aşağıda verilen şekilde döllenmeden sonra meydana gelen segmentasyon olayları gösterilmiştir. Buna göre bu olaylar sırasında hücre sayısı, kromozom sayısı, sitoplazma miktarı seçeneklerin hangisindeki gibi değişir. Şimdi segmentasyon da çok yoğun bir şekilde mitoz bölünme oluyordu. Yani burada gerçekleşen bölünme mitozdu. Konuyu anlatırken de özellikle vurgulamıştık. Mitoz bölünmede kromozom sayısı ve yapısı ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Ve ondan sonra mitoz bölünmeyle döllenmiş yumurta iki, dört, sekiz diye hücreler oluşturuyor. Bu hücrelere de ne diyorduk? Blastomer. Bütün blastomerler genetik olarak birbirleriyle tamamen aynıdır. Şimdi hücre sayısı artıyor. Zaten şekilden de bunu net olarak görüyoruz. Kromozom sayısı değişmiyor. Her hücredeki sitoplazma miktarı. İlk etapta ne demiştik biz? E, yumurtanın içindeki depolanmış besin kullanıldığı için ağırlık azalır. Ağırlık azaldığı gibi sitoplazma miktarı da ne olacak? Azalacak. O yüzden bizim cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Yani hücre sayısı artar, kromozom sayısı değişmez. Hücredeki sitoplazma miktarı ise ne yapar? Azalır. Kolay gelsin. Tekrar soru çözümleriyle devam edeceğiz. İyi günler.